Herkes, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl e, şey başarımı açılır bunu yapacağım arkadaşlar. E, göstereceğim az sonra profilden zaten. Şimdi arkadaşlar buraya gelip hiçbir şey elemeden tohuma basıyorsunuz. Buradan da ben kopyala yapıştırdım. Şöyle şu seed'e giriyorsunuz. Eksi seksen altı, seksen iki, yedi yüz kırk yedi, yirmi sekiz yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar girelim. Bu arada bu aldığım başarımlar bir nokta on yedi sürümüne uygun. Bu yüzden bir nokta on dokuzda olmayabilir yani şu an aldığım şeyler. Mesela bu bir nokta on dokuza göre olmayabilir. Ben bir nokta on yediden yapıyorum. Ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yerde doğacaksınız. Ee, he, bak şu tam ileride arkadaşlar e, şöyle demirci olacak iki tane. Bir, bir, birincisinden evet altı diamond, ay beş diamond bulacaksınız. Gidelim. Böyle gidebilirsiniz bu arada benim gibi. Dur, burada değil mi? Demirci oraya tam. Arkadaşlar bu arada şeyi de göstereyim ne alacağımızı. Arkadaşlar he, Nether'a gider. Şunu. Bunu yapacağız arkadaşlar. Neyse işte. Şimdilik. Buradan dikkatli çıkın bu arada. Tamam. Burada beş diamond bulacaksınız abi. Sonra zaten biz burada obsidian kırmak için zaten lazım olan şeyler var. Ağaç. Sonra bir de elmas lazım. Çünkü altında kırılmıyor değil mi? Evet, obsidian. Altında kırılmıyor çünkü arkadaşlar. Şimdi ilk önce tahtamızı bir yapalım. Biraz sopa yapalım. Tabii ki ben yine crafting table unuttum. Tamam. Şöyle crafting table da yapalım. Evet, şimdi arkadaşlar buradan diğer demirciye gidiyoruz. Burada biraz daha şans geliyor bu arada. Yani yapacağımız başarım için şans geliyor diyebilirim. Çünkü arkadaşlar e, buradan vurunca arkadaşlar sonra buradan şu camı kırıp Biraz geriye gidip şöyle sandığı açın. Çünkü diğer yerden girmiyor. Burada yedi obsidyen bulacaksınız. yedi obsidyen. Şimdi burada biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Hem bir de hem e, kaç tane demir diyor o. Hem bir tane demir bulmanız gerekiyor bir de. Şöyle kazmayı yapalım. Başka da yapamıyoruz bir de. Şimdi kazmayı yaptık abi. Bunu almaya gerek var. Şimdi nerede bir tane demir bulalım. Bak şurada hemen bir demir var. İlk öncelikle atlayabilirsek şuraya atlayacağım. Tamam mı? Dur ya. Bu olmadı aga. Bekle. Şuraya atlamayı dinleyeceğim. Bir şey olmaz. Ee, diğer yerlerden de bulabilirim. Bunlara biraz bakayım ben. Abi tam şu düşeceğim yerden çıkıyor ya. Ha, buldum. Tamam, bir tane demir alacağız zaten. Çok değil. Sonra buradan nasıl çıkarız? Tabii ki de kazmayla. İnşallah video uzun olmaz arkadaşlar. Kesmek zorunda kalmam. Kesmeyi hiç sevmiyorum böyle. Tamam, şimdi bulduk bunu. Obsidian'e ihtiyacımız var. Zaten buradan atlayalım. Burada sekiz bin tane obsidian var. Şöyle koyalım. Ama bu arada buna bir dikkat lazım. İlk önce arkadaşlar şuraya da koyun. Çünkü arkadaşlar burada bazen lav çıkıyor. Sizin kenardan almanız gerekiyor. Şimdi kırıyorum. Dur. Biraz daha yakın duralım. Evet, şimdi duruyoruz. Sonra arkadaşlar böyle kırıyoruz. İnşallah yakalayabiliriz. Yakaladık. Bakın böyle lava düşebiliriz. O yüzden yani yapıyorum. Şimdi tamam. Şuraya da bir tane yapalım. Tamam. Burada iki tane yaptık, güzel. Şimdi şuraya şöyle gelip yine kırıyoruz. Burada iki tane kalmıştı. Oh. Biraz uzun sürüyor arkadaşlar ama değiyor yani. Ama arkadaşlar biraz çıkması sıkıntı. Dur. Yakın durak. Ben bunu kırıp gelirim. Arkadaşlar şimdi kırdım ben burayı. Şimdi şuradan adam akıllı çıkabilirsek çıkacağım. Tamam.
Bayağı da uzunmuş. Şimdi dur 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 dur. Tamam. Arkadaşlar buradan blok kıra kıra yapacaksınız. Artık yani ne yapabiliriz ki, değil mi? Ben en üste çıkıp geliyorum. Hatta en üste çıkmaya gerek yok ama diyecektim de tamam, şuraya çıkacağız. Evet. Evet arkadaşlar buraya çıkacağız. Şurada bir yer var gördüğünüz gibi. Buradan da atlayamıyormuş. Oh, tamam. Atladım. Burada da demir var. Burada da demir varmış. Sonra arkadaşlar buradan çıkalım. Hızlıca yapalım şunu ya. Ha, tamam, çakıl bulduk, çok iyi. Çakılları kazın abi. Çıkana kadar kazın. Çıkarıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar bir tane çıkardım. Şimdi bununla e, demiri çakmak yapın. Demiri pişireceğiz. Aklıma geldi şimdi. Ay demiri pişireceğiz diyorum ya. Arkadaşlar buradan bir tane fırın yapın. Ben bunu üstte daha kolay yapmıştım. Çünkü orada fırın falan vardı. Yakacak çubuk vardı, doğru. Tamam. Şimdi koy şu demirleri. Abi hayır demir diyorum. Neyse. Koy şunu. Pişirelim. Bekleyelim. Demirimiz pişti. Şimdi arkadaşlar buradan gelip çakmak yapın. Tamam mı? Sonra burada çok dikkatli olmaya gerek yok. Çünkü zaten kırabiliyoruz. Ama siz dikkatli olacağım diyorsanız olun. Şöyle şu iki tane koyun. Üç tane buraya. Üç tane buraya. İki tane de buraya. Ve bunu yakın. E, gördüğünüz gibi portalı açıyorsunuz. İçine girin girmeyin kafanıza göre yani. Ben gireceğim. Bakalım ilk girişte neler olmuş. Geçenki gibi mi onu da bakacağım bu arada.
He, evet arkadaşlar, böyle bir yere geliyoruz. Ben geçen de böyle bir yere gelmiştim. Evet, böyle bir yere geliyorsunuz. Bu kadar yani. E, bakma. Şu böyle bir yere geliyorsunuz. Böyle mavi mavi şey var ya, işte buraya geliyorsunuz. Sonra işte geri giderseniz zaten bir şey olmuyor. Başarım açılıyor. Dur, lavda öl diye bir başarım vardır belki. Arkadaşlar ben bir lavda öleceğim. Belki başarım kazanacağız. Aa, ben geçen kazanmışım, doğru. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kanalıma size bugün o portal şeyinin nasıl nasıl açılacağını gösterdim. Ee, bu arada dışarıdan şöyle gözüküyor. Arkadaşlar tabana giriyorsunuz. Buradan şuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, böyle şey yapıyorsunuz. Bu arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.